Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yeni savaşlarımıza kaldığımız yerden solo bir şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar bu harita acayip küçük bir harita olduğu için direkt gelebilirler korkusuyla abi biraz daha altın çıkar mısın? Ha, hemen tahtayla kaplayacağım. Şöyle şöyle bir şeyler de yapacağım arkadaşlar. Abi herif geldi mi? Göremiyorum sağda solda kimse. Soldan da gelebilirler. Aşırı küçük. Deadwood muydu neydi lan bu haritanın adı hatta? Arkadaşlar burada şöyle şu taraflara araçlanıyor biliyorsunuz. Bunu aslında ben ikinci, üçüncü part olarak kullanıyordum genellikle. Allah belanı. O ne la? O ne la? Abi yandaki herif çok şey oynayamıyormuş. Yoksa diyorum şimdiye geri kırarlardı beni. Bu arada ben heyecanlanmama rağmen herif bir tane bile vuramadı yani. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler yanar gri cabbar. Gri cabbar. Tamam abi, gri cabbar da uğurladık. Keşke hiç şey almasaymışım ya. Neyse güzel başladık. Bu arada arkadaşlar daha fazla Bed Wars gelmesi istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Solo Bed Wars'lar. Dörtlüleri zaten üçlüleri <clears throat> takımlar bizim caniliklerimle oynuyoruz arkadaşlar. Gondorlu ekip olarak. Şimdi şu tarafa doğru gideceğim. Mavi çünkü oradan bana gelme şansı var. Elması aldım. Burada sadece bir tane mi elmas var? Tamam abi. Arkadaşlar rushlar gibi gezsek mi ki ya? Her yerde. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Koruma ve bir tane trap geliştireceğim canlı yediklerim. Ardından zırh olabiliyorum. Biz zırh olacağım. Bomba alacağım. Şunları bir geliştireceğim. Tamam abi süper. Şimdi kimi bitirelim? Soldan soldan devam edelim. Sağa doğru devam edelim. O konuda biraz kafam karışık açıkçası. Ben şu tarafa doğru Blue'ya doğru devam ediyorum arkadaşlar. Ne olursa olsun abi komşum yani. Orayı bitirdiği an bana gelecek belli ki. Ne de duman ama tutuşur alev. Bu arada bu şarkıya taktım. Herkes bu şarkıya taktı muhtemelen de. <gasps> Bunun al coverları falan filan da var ya. Abi kafam kaşınıyor. Kafam kaşınıyor. Selamun aleyküm, adım ADŞ.
Tick, tick, boom.
Kesiyor daha bir kalp. O sayede kurtulduk. Tamam abi. Yey. İki al. Şunu ye. Hop. Aa ne? Nasıl lan? Abi ben başardığımı düşünüyorum ya. O nasıl sekmedi lan orada? Hiçbir şey almadı. Oğlum senin rakibini bitirdim. Yaptığın ayıp biliyorsun değil mi? Yeşil Cabbar. Ben bugün taktım bunu abi. Bak şurada ne yapacağım biliyor musun? Şöyle döneceksin. Böyle yapacaksın. Yeşil Cabbar sıfır can mı? Yeşil Cabbar. Hop. Oğlum beni uğraştırma la Allah için la. Tamam uğraştırma böyle işte. Tamam arkadaşlar dönüp sharpness falan geliştiriyorum. <clears throat> Ondan sonra bitirmeye çalışan kardeşim. Şöyle. Hop hop. Sağdan soldan kimse gelmiyor. Yeşil o tarafı sıkıştırmış. Ulan şuna bak ya, biz herifle kapışırken bir trap daha geliştirelim hemen. Fırsatçı herif ya. İki tane TNT, bomba, blok. Tamam abi süper. Yeşil Cabbar ya. Şuradan gideyim abi bence.
Yeşil kırılmamış değil mi? Yok, hala duruyor. O da bana doğru gelecek muhtemelen. Diğer tarafta kimse gelmez umarım ya. Bak eğer çok harici bir şey olmazsa biz bu oyunu kazanırız ama işte böyle şanssızlıklar, arada kalmalar, bilmem neler yaşanırsa sıkıntı. Hoppa, bomba mı atacaksın lan? <laughs> Ben niye bu ara toksik gibi gülüyorum ya? Oyda gelişine yumruğu bir çaktık, herif neye uğradığını şaşırdı ya la. Ne ateş var ne de duman ama. Hoppa. Yapma bunu. Yapma bunu kendine. Yapma, böyle bir lag olamaz. Lütfen, oyun bu kadar güzel gidiyorken Hypixel. Hypixel oyun bu kadar güzel gidiyorken bu yapılmaz. Attı abi, böyle bir şey yok. Yeniden spawn oluyorum. Abi olayın saçmalığına bakar mısın ya? Ya ne zaman böyle çatır çatır oynasak böyle engel çıkıyor ya. Çıldıracağım ya. Valla pozitiflik de bir yere kadar yemin ediyorum ya. Yeşil gitti. Heh, heh. Allah aşkına. Buna böyle dalacağım abi isyan olarak. Heh. Ha onu attım la güzel. <laughs> Bala attım ha. <laughs> Herife vurmama rağmen nasıl bu tarafa doğru sekti o da enteresan. Arkadan mı vurdu zannet. Yani öyle algıladı oyun. Abim gözünü sevdiğim Hypixel'im, tamam. Seviyoruz seni, yapma böyle şeyler. Şu şu şu. Allah'tan yeşil bizi bitirmeye gelirken Aqua onu bitirmiş herhalde, şey White. Abicim şimdi White ne tarafta? Şu karşı gibi bir yerde sanırım. Bayağı uzak base muhtemelen. Blok yeter mi oraya kadar gitmeye? Hiçbir fikrim yok. Şöyle geçsem. Allah! Aa! Çarptım la, bir tane bloğa çarptım resmen. İşte abi konsantre gittim mi böyle oluyor arkadaşlar. Yani bahane bulmak istemiyorum da oyunun ortasında atıyor. Tam böyle yemin ediyorum ellerim yanıyor, tutuşuyor. Ondan sonra böyle şeyler oluyor. İnsan sinirleniyor yani ister istemez. O herif bana sağ taraftan doğru gelecek sanırım ya. Tamamen yanlış tahmin de olabilir. Ben öyle hissettim. Yok abi, sol taraftan doğru gelecek. Ben şimdi bir tane de koruma 2 yapayım da dur. Kendimi bir hazırlayayım. O yolda düşmemiz hiç olmadı. Hiç olmadı kardeşim. Koruma 2 yapalım. Trebimiz falan da yok bu arada. Şunu da ver. Bir tane de bomba alayım abi. Yolda uçururuz belki. Aslında ben şu bombayı başka bir yere alışsam abi. 3'e çünkü kazmaya alışıyorum. Ondan sonra saçma sapan tıklıyorum. Dur abi şuraya bir geç. Gördüm bu arada White'ı. Selamünaleyküm. Hop şöyle yapsam sana. Şu önüne çevir oradan taktiği. E bu da bana çevir oradan taktiği yapmaya çalışıyor. Oğlum çevir oradan taktiğini biz bulduk lan. Hayırdır bebeğim. Oy. <laughs> Çok iyiydi. Çok çok iyiydi Pink. Orada da white vardır. Şimdi şunu at abi. Burada %100 iyi malzeme vardır. Şu. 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 Yes. Yes dude. Yes dude. Şimdi buradan o tarafa doğru gideceğim. Hemen bu gelişemeden bir yere gidip bir şeyler alamadan bitirmemiz lazım bu arada. Bu arkadaşı. Direkt şura abi. White. Benim ona karşı geldiğim gördüğü için hani bedi de kırılmamış. Risk at. Ben buna çalım atar geçerim. Bence hiç uğraşmayalım ya. Ya da keseriz oğlum biz bunu her türlü. Çalım atmaya niye çalışıyoruz ki? O da ayrı bir dava. Selamun ello. Kardeşim bede doğru atsana ya.
Ben bunu kovalasam benim base'e gitmeden yakalarım ha. Bekle. Benim base'e daha bayağı var kardeşim. Sen <clears throat> yola şimdiden çık, anca yetişirsin. Base'in yakınlarına geldi ama bilin bakalım kim base'ine döndü. <laughs> Abi hemen şuradan şunları da geliştirelim de. Çat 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 çat. 3 4. Buyur dostum. Aa, ortayı topluyor. Sana ortayı toplaman izin veren var oldu mu? Niye böyle artistik yapıyoruz biz? Toplarsa sıkıntı arkadaşlar bu arada. Ulan şuradan nasıl düştüm ya? Şöyle şu taraftan çeviriyorum bu arkadaşı. Abi fireball jump'la yanına anında gelirim. Ne olduğunu bile anlamazsın bebeğim. Ne olduğunu, nereden geldiğimi dahi anlamazsın biliyor musun? Yes. GG ya. GG 8 kill mi? Oh. Abi şöyle 4 tane de bed broken. Çok güzel bir oyundu arkadaşlar. Hypixel'e rağmen kazandık. <laughs> İkinci parta görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci parta devam ediyoruz. Juve haritası. Juve diye J ile yazılmıyor. Y ile yazılıyor. Hani Juventus gibi gelmesin aklınıza. Yanımızda White var. Deminki parttaki son rakibimiz White değil miydi? Arkadaşlar burada hızlı rushlanıyor ama ben yine şeyi bekleyeceğim bir tur. Altın daha çıkmasını bekleyeceğim. Abi seni beklerken ağaç olduk be, gözünü sevdiğim. Abicim şöyle yapsam nasıl olur? 3-4. Çok güzel olur. Bak hiç, sanki hiç onu umursam... Aa, kazma almamız lazım abi. Sıkıntı büyük, kazma almak lazım. Alırız. Malzeme çok çıkıyor zaten derken. Şunu 3 al. Şöyle yap. 2'ye. Yok abi şöyle yapacağız. Şu 2 olacak. White kardeşe bak la. Canını yediğim gelmeye çalışıyor. Şimdi biraz yüksel. Bombayı buna kullanmadan geçsem aslında bunu. <laughs> Oo çok iyiydi be. Oo 7000 kill var. Abi acil bitirmemiz lazım bunu bak. Oyalanmayalım. İyi oynayan tipler var. Oyalanmayalım. Gözünü sevdiğim ADŞ. What dedi adam. What dedin gülüm? Tamam abi süper. Şöyle yapalım. Kırarız her türlü şimdi. Abi şansa değil de herif taktiksel olarak attı. Döndü attı bombayı abi. Güzel oldu. Benim hatam şu oldu. Bombamı boşa kullanmayayım dedim. Fireball var. Bitti. Nane challenge. Nane challenge. İçeriye kadar gidersen ben de şu kazmayla ben seni saniyesinde kırarım. Hop. Hop. Hadi be. Abi yok. Bazılarını işlemiyor kardeşim bu şey olayı. Canımız da azdı canımız. Bir tık fireball attı ya. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Bir de taş kılıç alamadık mı demin acaba onu? Çok şey yapamadım da. Abi tabii ki bunları kullanmayacağım. Fireball'um var. Kardeş ikidir fireball kullanıyorum. Tabii sen karşında kim olduğunu bilmediğin için. İkidir fireball'u kullan bakayım. Üçüncü de geliyor sanırım. Hadi be abi canım o kadar mı bitti benim ya? Abi bu herif 1000 tane fireball aldı, şu an yine var. Ya şu red dedim ya hani bak. Abi şey olsun diye söylemiyorum. Bu arkadaş çok oynayamıyor, tamam mı? İyi oynayan bir adam olunca bana böyleleri denk geliyor. İyi oynayamayan.
Abicim öl lan. Aa, neredeyse ölmeyecek daha. Zırhı onun zincir zırhı abi, zincir zırhı bizim de almamız lazım arkadaşlar. Ben size hep diyorum abi yok efendim zincir zırhı almayayım dedin sen, alma, almayacaksın falan filan. Red kardeş burada bu arada. O iyi oynayan arkadaş kırıldı ve bu. Aa, 1v1 can da yok. Ne yapacaksak. Bu win olamaz ya, böyle win mi var abi? GG. Çok bir tane adamla uğraştım. 3 kill almışım. Oyun bitti. <laughs> Çok enteresan bir oyundu yine ya. O zaman 3. partta görüşürüz. Hadi be, tutanamadım. Evet arkadaşlar, 3. partta devam ediyoruz. Yalnız bugün hep böyle ufak haritalar çıktı. Bu sefer de poligon geldi abi. Ben hiç ayarlamıyorum. Kendi otomatik ayarlıyor. Ve hep böyle hızlı biten haritalar geldi tesadüfen. Bu ne şanstır bilmiyoruz. Şimdi herif rushlayacak mı ona bakacağım abi. Hızlı rushlarsa hemen kaplayacağım. Yoksa yine tahta için bekleyeceğim. Biz daha demin ki el kırılmadık değil mi? Kimse kıramadı bizi, yok. Abi yine şu, şu, şu. Şöyle bir şey yapsam. 3 4. Herif gelmiyor la. Allah Allah. Şöyle bir yatağımızı hemen kaplayalım arkadaşlar. Hatta bir turda şununla da kapla lan. Ne kaybedersin kardeşim? Sadece zaman kaybedersin değil mi gerçi? Yandaki oradaki tam oraya gitmiş. Bizim yanda kimse yok mu acaba la? Onu bile düşündüm yani. Kimse çıkmadı çünkü. Şöyle şunları şuraya atalım malzemeleri. Şu 2, şu 4, şu 3. Tamam abi süper. Altını niye elimde götürüyorum ya? Geç kaldım, geç kaldım, geç kaldım, geç kaldım. Kimse yok herhalde ama gidip oradaki fırını almak istiyorum arkadaşlar. Kimse olmasa dahi. Yalnız Red çok pisi pisine gitti. Abi benim orada olduğumu görmedi mi de acaba deminki parttaki? Bayağı da hani mesaisini harcamış bir tip. Binlerce killer bilmem neler. Kır da ben kendim biliyorum şimdi kıramam. İki tane aa ortaya gitmiş. Ben yolu görmedim. Nasıl oluyor bu la? Ben hiç ortaya gidiş yolu falan görmedim abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hemen zırh da alayım. Abi zırh al. İki tane de jump al. Niye jump aldım ben şimdi hiç bilmiyorum. Invis, hep invis alıyorum hep. Farklılık olsun. Hatta bir jump bir speed mi alsaydım acaba? Neyse. Sağlık olsun arkadaşlar. Hemen şu mavi ortaya gelmeden o arkadaş uçuralım. O iyi oynuyor'ya benziyor. Tamam abi, mavi uçurduk. Lan kimse de kalmamış ki yine. Ben anlamadım bu işi ya. Ne ateş var ne de duman ama. Buradan şöyle jump sayesinde hızlıca geçeceğim. Mavi diyecek ki ne alaka ya, herif jump içmiş bana geliyor ya. Diyecek haklı olarak. Şöyle yapsam. Şunu ye kardeşim. Selamın ello kardeş.
İşte ben buna tav oluyorum arkadaşlar. Birisi jump içip bize atladığında dokunabilme şansımız var mı? Yok değil mi? Ya böyle bir şey mümkün değil. Herif göremiyoruz ki nerede olduğunu. Bunlar yapıyor kardeşim. Bunlar yapıyor kardeşim. Bunlar yapmıyor da neyse. İşte beni konuşturmayın. Şöyle yapayım. Tipinden anlıyorum yemin ederim bak. Artık oyuncunun tipinden anlıyorum ya. Şu taraftan bana gelecek gelen giden olacak mı diye. Aha blue kırıldı. Vallahi blue kırıldı. İşte bu. Blue team elendi. Oo, çok güzel çok güzel. Bir tane jump'ımız gitti yalnız. Şöyle yapsam. Aa blue'yu kim kırdı? White sadece hayatta. White değil de. White kırmış. Aa. Abi White benim komşum. Şuradan giderim. Abi White benim komşum harbiden. Şu taraftaki arkadaş değil mi? Sen sabun veren arkadaş değil misin? Herkes Türkçe konuşuyor. Ben anlamıyorum ki hangisi Türk hangisi yabancı. Aa yeşil White'a gidiyor. White Cabbar da bana mı gidiyor? Ne oluyor? Yeşil orada kırılmayan bed var oğlum. Bana gelmene lüzum yok yani. Ne oldu, düştü mü? Şunu kır gel, base'ine dön. Bana biri gidecek de. Neyse şey yapma. Salıyorum ya zaten o kadar win aldık. Öyle değil mi? Tamam abi. Ya win'i salmayacağım tabii de yani base'i salıyorum. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama. Şunları at. Yeşil güçlendi. Yeşil güçlendi. White bana gidecek. Tamam. Tamam kaç şu an. Lan nasıl gördünüz? Hemen de inviz olduğumu görüyorlar ya. Biz kendimiz görmüyoruz. Nasıl gördün ya? 30 saniye içerisinde bir yere kaçar mı acaba? Abi şu tuzaklara benim de düştüğüm çok oluyor ya. O kadar kötü bir durum ki. Herif nerede? Ne zaman geliyor? Hiç bilmiyorsun falan. Yalnız bu çocuk iyi oynuyor. Ben buna bomba atmam lazım. Öyle durdurmam lazım. Biraz daha kovalayayım. Benim hala şeyim dur lan. Aa bombayı orada atacaktım işte. Düşünme. Aa. Abi 1v1 kaldık bir de, Allah'ım çıldıracağım. Nasıl düşüyorum ya? Abi bu arada herif iyi oynuyor. Tamam birazcık daha blokla gitmem lazım. Ortadan bir şeyler de almam lazım. Aslında yönümü değiştirseydim. Farklı bir yönden gitseydim ona daha iyi olurdu. White. Aa o da white invis olmuş. Blok koyduğu bloğu gördüm. Niye erkenden içmiş bu? Görmediğimi zannediyor onu şu anda. Arkadaşlar şöyle yedek kılıç alıyorum. Hemen base'den spawn alacağım. Yedek kılıç ve bomba atıyor. Blok atıyorum şöyle. Gördüm herifi. Ortadan hemen hızlıca geçiş vardı şuradan. Abi kendini elini niye açık etti onu anlamadım. Ortayı tekrar topluyor.
Hayır hayır ya. Hep aynı hata yapıyorum ya. Klavyeden mi neden anlamıyorum da. Şöyle yapabiliyoruz mu? Benim base zor ama la. Abi kapışak gözünü seveyim ya. Lütfen ya. Şimdi inviz minviz alacaksın ya. O kadar belli ki. İyi kapışıyor, iyi kapışıyor. Ah. Ya bir de dokunabilirim. Böyle oynayan insanlara bir dokunabilelim ya. Lütfen artık ya. Neredeydi abi bu? Şurada falan mı? Nerede? Unuttum gitti abi valla. Çok kötü oldu bu ya. Ben yedek kılıç aldıydım. Niye bir daha aldım ki? Unuttuk işte. Benim var ya şey falan almam lazım. Emerald. Heh. Ya abi bak bunun yaptığı her şeyi biz de yapıyoruz. Kaçmadır işte. Fireball jump'tır, jart'tır. Neyi yapamıyoruz biliyor musun? Herif 25-30 CPS yapıyor. Mümkün değil benim onu yenmem yani. Mümkün değil. Ya bizim bence oyun içi oynayışımız böyle 25 CPS yapan adamlar kadar ama şöyle bir sıkıntı var ki şu taraftan dolansam o ortadan bana geliyor abi bir yerden de. O invis bile almış olabilir şu an. Ay, taktiksel olarak bir eksiğimiz olduğunu düşünmüyorum. Abi hemen iki tane yerini belirleyeceğim, sonra invis alacağım. 126 diyor, tamam. Invis. Tıt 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 olduk. Bir tane daha koruma geliştirebiliyorum. Tamam ADŞ, moralini bozma. 119. Ortayı topluyor abi. Ortayı toplamasına aslında müsaade etmesek. Nasıl müsaade etmeyeceksin ki? Nereden gelecek abi o? Herifi gördük de. Onun bizi görmemesi lazım. Bizim onu görmemiz çok mühim değil. Erkete yatmış bekliyor abi. O da muhtemelen şey aldı. Hop burada da bir emerald var. Kardeşim selamun aleyküm. Abla sen beni bir tık tuzağa çekiyorsun gibi de. Hah onun invizi geçti. Ama jump'ı var abi onun da ya.
<laughs> Çok enteresan bir kapışma oluyor. Ya abicim sen zaten 25 CPS yapıyorsun. Senin böyle şeylere ihtiyacın yok. Senin yanına yaklaşamıyorum ben zaten. Sen ben yanına yaklaşsam zaten öldüreceksin. Sen böyle şeye ihtiyacın yok bebeğim. Zorlama yani. Biz sana zaten dokunamıyoruz. Böyle şeye ihtiyacın yok yani. 1v1'e geldi mi zaten sen alacaksın. O belli. 77 diyor. Bu arada ben onu şeyden bulmam güzel oldu. Hop bir dinik. Şöyle bir şunları bir sırala. Speed, invis. Bu da invis, şu jump. 3'e de şeyler al. Abi bayağı kastık ya. Niye böyle oldu ya? 76 diyor. 75, 72 yaklaşıyor abi. Burada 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 burada. Kaç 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 kaç. Hop. Bir tane vuruyor. Nevrimiz dönüyor zaten. Hop. Ulan okumu açık etmeseydim ya. Please stop running mi? Oğlum daha demin sen kaçtın ya. Ne stop running ki? Ya Allah'ın toksiği ya. Lan ben sana demin saldırdığımda havalara kaçıyordu ya. Toksik herif. Ben ona rekt atarken ben nasıl öldüm la? Ben ona rekt atıyordum, ben nasıl öldüm? Oğlum herife saydırırken öldüm ben. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Vallahi geçen 3. partta harbiden çok sinirlendim. Lan ben adama doğru gidiyorum. Havalara çıkıyor. Benim canım az kalıp kaçtığımda stop running diyor. Allah'ın toksiği. Lan ben de sana saldırdığımda senin canın az falan kaldı ya da inviz olduğun bildiğinde kaçıyorsun ya. Ve oyunda sağ olsun yemin ederim var ya. Çok güzel rekt attıydım. Ağzına ağzına kılıçla vuruyor. Benim koruma 3 mü? Koruma 4 herhalde, ben anlamadım. Bir türlü canı gitmiyor. Dünyalara saydırdım. O bana 2-3 tane vurdu, öldüm ben. Eridik bittik zaten direkt. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Biz elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum. Bunun gibi toksiklere de meydan bırakmıyoruz. En azından stop running, stop running diyor. Kendi canı az kalsa sanki dönüp benimle kapışacak yani. Jump'ım var, speed'im var. Tekrar dönüp altın elma yiyip tekrar kapışmak varken sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Bedwars'tan keyif alıyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.